Selamlar dostlar, Mount and Blade Bannerlord maceramızın otuz dördüncü bölümüyle sizlerleyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, önceki bölümde hatırlayacaksınız, ticaret yapa yapa bu topraklara kadar, imparatorluk topraklarına kadar geldik ve Batanya'ya doğru yaklaşmıştık. Bir yandan Asera'yla savaşa girmek için oy istiyorlardı. Şöyle bir tıklayalım. Tamam. Saldırabiliyorken saldırmalıyız. Zaten yüzde yüz. Tula ile ilişkin artacak diyor. Tula ile artsa çok da önemli mi? Yok. İlişki beş. Nüfus ne kadar? yüz elli altı. Yani bence nüfus kullanmaya gerek yok. Biz çekimseriz diyelim. Zaten. Haydi. Yeni savaşımız hayırlı olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Pardon. Şöyle Seanon'a doğru gidelim. Ne oluyor lan? Shibazu benim kalemin orada ordu kurdu. Geliyorum Monchuk. Az dayan. Şuradaki işimi halledip geliyorum ben. Vallahi benim kaleyi göçertmezler. Aa, bu kim lan? Dur dur dur.
My greetings to you.
Haladok ne yapıyor ya? Ne istiyorsun? Ya kanki. Hadi işine ya. Senin vergilerin de şu an uğraşacak vakit değil. Yetimi, yetimi kıstırmasınlar la. Bizim yetim nerede? Yok tamam, ondan sıkıntı yok. Şimdi abi bir dakika, şöyle bir kereste. Al abi, yapacak bir şey yok. Alacağız. Hiç yok. Pucco, Pucco yok mu? Biz şöyle bir yavaştan yapabildiğimizi yapalım. Bunu değil, aman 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 aman. Tamam. Niye eritemiyorum?
Allah Allah. He pardon. Tamam. Bizim demirci kimdi? Buydu değil mi? elli sekiz sıfır. Aynen. Hadi bakalım. Sen de erit. Evet evet. Çok güzel. Başka bir şey yapabiliyor muyum? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kim eritsin? Cerrah. Hadi oğlum. Eritmeye devam. Cerrah da yoruldu. Gezgin. Sen de sıra hadi. İblis. Yardır oğlum. Hepimiz pertiz değil mi? Tamam. Şu anlık hepimiz pertiz. Marunat'a doğru gidelim. Fazla yük yüklenmiş. Yapacak bir şey yok. Dur la dur. Ticaret diyelim. Katır da ne kadar pahalı. Adamlar da katır yok. Yapacak bir şey yok. Alacağız. Şimdi. Evet. Cevher mevher almam da. Ver abi şunları. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Pahalı mağalı. Bizim demirciliği kasmamız lazım bir şekilde. Ham ipek. Ver şunu. Şöyle. Tahıl dokuzdan gidiyormuş. Ver abi biraz tahıl ver. Çok mu gitti? Ama şimdi savaşa gireceğiz de şöyle bir dakika. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şimdi ham ipeği geç. Kil. Kili satmaya gerek yok. Buradan alabileceğimiz yok.
Keresteleri aldık. Tamam. Kabile hançeri yok mu ya? Uf. otuz abi bana bundan lazım ya. Vallahi bundan lazım. Neyse şu an değil. Abi otuz bin, otuz bin dinar diyor. Baksana. Çok para. Dehşet para. O ne? Lan. Ha iki tane. Dur. Nasıl? Bunu okutsak birine. Aynen. Para da lazımken. Güzel oldu. Monçuk bir ordu. Tamam be Allah'ım. Şimdi burada bir turnuva var. Turnuvayı es geçmeyelim. Şöyle katılalım. Turnuvayı, turnuvaya katıldıktan sonra arkadaşlar direkt Piyalatı. Ne kadar ediyordu bilmiyorum ama bence ediyordur bir şeyler. Bizimkiler buraya mı dalıyor? Tamam ben de buraya. Ha, bana arkalanmayın. Hop. Oha oha. Lan lan lan. Lan. Oha oha. Arada kalacağız. Lan lan lan. Gel buraya gel. Kaldın mı bende teke tek? Kaldın. Sen şimdi yemedin mi naneyi? Hadi bakayım. Aha kalkan yok. Ona göre oynamak lazım. Of güzeldi. Gel gel. Yiğidim benim. Haydi. İşte bu. Ne oluyor lan? Of. Öyle vurulur mu lan adama? Böyle vurulur oğlum. Mengus. Mengus diye bir kişiyle teke tekiz. Nerede o? Aha burada. Gel bakalım. Balta da güzelmiş ha. Şöyle bir balta alabilirim.
Sen kime vuruyorsun lan öyle? İşte bu, hadi bakayım. Buralarda da namımız yayılıyor. Güzel. Pucu iki tane geç onu. At, at var mı la burada? Yani. Var var da çok pahalı. Geç abicim geç. Pucu mucu yok değil mi? Hiçbir şey yok. Yok. Baktık gerçi buraya ya. Evet. Dinlendi mi bizimkiler? Yok. Tabii ki dinlenmedi. O yüzden arkadaşlar bir an önce yola revan olalım. Ne aldıydık biz? At. Tiyal atı nerede? on üç K. Güzel. Kaç level at? altı level. Yok, bizimki daha iyi. Vadar atı. Tamam. Burada bir özellik gelmiş. Neymiş bu? Vekil. Güzel. Evet, şimdi birliğe köy baskınları sırasında alınan her yiyecek için artı bir ekstra yiyecek. Birliğin bir ordunun parçası olduğunda yüzde eksi yirmi beş asgari ücreti. Yani çok sanmıyorum bir ordunun parçası olacağımızı. İleride, ileriye yönelik, çünkü diğer ordular bize katılacak yanlış anlamadıysam. O yüzden ona çok gerek yok. Atılan zırhlar tecrübelerini arttırmak için askerlere bağışlanır. Asker alma ve yoldaş ücretleri düşüyor. Köy baskını bence alttaki ya. Aynen. Tamam. Şimdi abi bir an önce Şibal Zümürler de bizim. Q yazığı mı? Bizimkiler mi kuşatıyorlar? Sanmıyorum. Böyle bir çılgınlık yaparlar mı? Monçuk nerede? Monçuk. Abi Şibal Zümür çok yalnız. Ben direkt buraya. Oraya yakın bir yerde ordusu var çünkü Monçuk'un. Umarım yetişebilirim. Bir zahmet korusunlar lan. Bir tane kalemiz var. Ne bedeller ödedik biz o kale için ha.
Hızımız niye bu kadar az? Çok yük var ondan. Şibal Zumra kadar durmak yok. Yardırıyoruz arkadaşlar. Evet, video hoşunuza gidiyorsa dostlarım beğenmeyi unutmayın. Beğenerek böylelikle videomuza destek olabilirsiniz. Ee, yani daha bir şekilde oynuyorum inanın arkadaşlar. Çünkü beğenilmediği takdirde hani çok fazla video çekmek hissi gelmiyor. Sizlerin desteğiyle birçok kardeşimize de öneriliyor. Birçok arkadaşımıza öneriliyor videolar. Ve böylelikle beraber e, daha kalabalık güzel bir topluluk oluyoruz. Discord'a gelmeyen kardeşlerim varsa hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Buyurun Discord'umuza gelin. Videonun açıklama kısmında link mevcut. Az kaldı, az kaldı. Moraller yerinde. Şimdi zaten hadi oğlum. Yetim de oralarda. Yetim dikkat et bak. Çok dikkat et. Lavenia'yı kim kuşatıyor lan? Aha, Monchuk kuşatıyor. Alsak mı? Katılsak mı? Katıl lan. iki bin mi? Monchuk delirmiş la. <coughs> Çok pardon. Hastalığım daha geçmedi. Devam ediyor arkadaşlar. Monchuk delirdin mi oğlum? Katıl hadi katıl. Hadi katılalım. En azından ilişki yükseltmiş oluruz. Güzel olur arkadaşlar. Evet. Abi benim Husum Falk'ı almam lazım. Husum Falk mıydı? Neydi? Bizim göz diktiğimiz, diktiğimiz bir şehir var. Evet, desteğe geldik. Ya adamlar kalmamış zaten. Saldırın bizimkiler.
Warriors! Charge!
Herkes saldırsın. Bir tek piyadeler mi var bende şu an? Lavenia'da ne garip bir kaleymiş la. Dur lan in. Heh. Çekilin çekilin. Oha çok kötü.
Lan! Yat lan aşağı. Allah! Dağılın lan! Ne oldu? Niye durdunuz? Neredeler? Aha! Ne yapıyorsun lan burada? Aha. Kolay gelsin. Kale mi savunuyorsunuz lan siz? Gel gel. Haha.
Cut them down! Hear me! Leave no one breathing! Everyone, engage the enemy!
Ne oluyor lan? Aman ha. Oha! Bunlar nerede? Bulamadı bizimkiler herhalde ya. Tepeye baktınız mı? Sen niye yürüyorsun lan deli? Bunlar nereye saklandı ki? Evet, öldürdüler. Güzel. Tamam. Evet yiğitler. Bravo. Tamam. Tamam, al asker olarak bir şey olmaz. Yağmacı bir git. Seni birliğe niye alayım? Evet. Tamam, bu kaleyi bana vermeyin. Lütfen. İstemiyorum. Fena da olmaz gibi duruyor. Husun Falkı da Güney ne zaman aldı burayı? Güney mi bu? Evet. Ya var ya. Başka nereyi kuşatıyordu bizimkiler? Hüyaz'ı kuşatıyordu herhalde de o bizimkiler değil ya. Abi ne yapmış?
Usun Falk'ı düşürmüş ya Güney. Bizim Güney'le savaşa girmemiz lazım ya. Neyse ben şöyle bir ben bir kaleme ne lan o? Ben karışmasam olmaz mı? Aranızda halledin ya. <laughs> İlatara mı? Taslur da istiyor bak. Taslur'a bak hele. Taslur. Bir de İlatar diye bir eleman var. Ona mı versek? Biz de oyun versek ne yapsak? İşte bu nasıl bir adam bilmiyoruz ki yani. Herkes buraya oy veriyor. Biz de mi versek? E verelim madem. Tamam, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Abi şu Asera'yı biraz kıralım ya. Vallahi gücünü kırmak lazım. Şu Usun Falk'ı alaydım iyiydi. Evet Musun ne yapıyorsun? Takılıyor ha buralarda.
It's been a while.
Ne ayaksın Musun ya? Şunları bir alsana. Pardon. Zula'da bir şey yok da. Bir şöyle bir on bin dinar ateşlesek ki. Lazım da olabilir ya. beş verelim. Tamam. Sur abi bak, surlar kötü bak. Surlara da yüklenin. Sadakat. Sadakat artışta. Milis. Tamam milis. Güzel. Bize ne kadar milis var? iki yüz kırk mı? yüz on üç garnizon var. yüz yirmi de milis var. Güzel abi. Bu kale bu saatten sonra kolay kolay düşmez. Şimdi. Hacı abi şu Husun Falk'ı bir dakika dur. Monçu gidiyor vallahi iki bin kişiyle deli herif. Temruh kalesini de alacak bana kalırsa. Şimdi bak bizim şu fazlalıkları bir buraya bir ateşle. Ama bir dakika ne ateşliyor? Önemli bir şey satmayalım.
Cerrah. Sen dur. Al bunları sana verelim. Bunu da al. Ablam. Kusura kalma ya. Sana böyle düzgün bir şeyler veremedik ama. Yo, iyi oldu ya. Tamam. Deri kep. Bak bu daha iyi. Tamam mı? Hadi. Evet. Şunları bir sat gitsin. Sıkıştığımızda şu atları satarız. Şimdilik dursun. Demirciye geldik. Abi dinlenmemiş mi bizimkiler? E o kadar yolculuk yaptık ya. İlla istirahat edecekler, anladım. Öyle bir şey var. Şimdi ben gideyim. Kendi kalemde bir istirahat edeyim. Bir süre burada bekle. Bir dakika. Birlik. Kim o katılmak isteyen? Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Al birliği. Çok iyi. Ne oluyor lan? Oha. Asera'nın kervanlarına bak. Lan Monçuk ne yapıyorsun? Geldim lan geldim. Dur.
Uf of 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 of. Katıl abi. Dur ya, biraz daha erisin öyle katılırız. Hadi be, katılamadık. Sıkıntı yok. Oo, o ne? Monçuk! Monçuk abi. <laughs>
My heart is glad to see you.
Hacı abi, Monçuk Han. Unçi, Unkit burada la. Alo. Lan Unkit burada. Heh. Koş koş koş. Unkit'e koş. Aferin lan. Dur da bir oy verek. Bunu kime veriyorsunuz? Oğlum İlatar'a yeter lan kale verdiğiniz. Kim oğlum bu? Abi ben karışmıyorum. Ne haliniz varsa görün. Devam. Unkit gidiyor vallahi. Lan! Hayır! Savaşa gel, savaşa, savaşa gel. Allahu Ekber. Savaşa gel. Haydi giriyoruz mu? Giriyoruz mu? Evet dostlar, bir dahaki bölüme girsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir dahaki bölüm bu büyük savaşa gireceğiz. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmadan izleyen kardeşlerim abone olursa çok sevinirim. Artık işler iyice kızışmaya başladı. Sizlerin desteğiyle serimize tam gaz devam edeceğiz dostlar. Asera'yı şöyle bir iyice yıpratıp zayıflatalım bu bölüm. Ee, daha doğrusu bu savaş ee, Fırsat olsun bize. Ve bir yandan paramızı, ekonomimizi artıralım. Evlilik yollarına da e, girişelim. Yavaş yavaş artık vakti geliyor. Yavaştan mülklerimizi genişletmek de istiyorum. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.